Aşağıdaki birinci daire grafiğinde bir otelde bulunan İngiliz, Rus, Alman ve Fransız turist sayılarının dağılımı verilmiştir. Bu otele ikinci daire grafiğinde dağılımı verilen sayılarda Rus, Alman ve Fransız turist geldiğinde oteldeki Rus, Alman ve Fransız sayıları, turist sayıları birbirine eşit oluyor. Buna göre ikinci daire grafiğindeki Alman turist sayısını gösteren daire diliminin merkez açısının ölçüsü, uzatmayalım, yani neyi soruyormuş? X eksi Y'yi soruyormuş. Şimdi arkadaşlar baktığınızda zor bir soru olarak karşınıza çıkabilir ama bir püf noktası var. Bunu düşündüğümüz zaman soru aslında basitleşiyor. Biz onu anlatmaya çalışalım. Şimdi önce şurada verilmeyen açıyı bulalım. yüz yirmi, yüz on daha iki yüz otuz, elli daha iki yüz seksen, üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman Almanlara ne kaldı arkadaşlar? seksen kaldı. Şimdi bakın. Diyor ki yukarıda bu otele ikinci daire grafiğinde dağılımı verilen sayılarda Rus, Alman, Fransız turist geldiğinde oteldeki Rus, Alman ve Fransız turist sayıları birbirine eşit oluyor. Yani bakın. Şimdi Alman şöyle yapalım. Alman, Fransız ve Rus. Şimdi başlangıçta ne kadar var Alman? Tabii bunları seksen derece diyemeyiz. Tamamını üç yüz altmış x kabul edersek hepsi ne olacak? seksen x, elli x, yüz on x değil mi? Alman ne kadar? seksen x. Fransızlar yüz on x. Ee, Ruslar da arkadaşlar ne olacak? elli x. Şimdi biz bunlara e, ikinci grafikteki kadar turist geldiği zaman bunların hepsi birbirine eşit oluyor. Şunu düşünebilirsek eğer, bakın burada bu tesadüf değil. Ruslar yüz seksen derece, Fransızlar ve Almanların toplamı da yüz seksen derece. Yani yeni gelen ikinci kez, hani ikinci turda katılan turist sayıları Ruslara e, gelen Rus turist sayısıyla Fransızla Almanların toplamı birbirine eşit. Biz buna mesela A dersek Ruslara, e, Almanla Fransızların toplamına da A diyeceğiz. Yani Almanla Fransızların toplamı ne olacak? yüz doksan x artı A. Fransızlar ne olacak? Şey, Ruslar ne olacak arkadaşlar? elli x artı A. Peki üçü birbirine eşit olduğuna göre, üçü birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar, Almanlarla Fransızların toplamı Rusların iki katı olmayacak mı? Yani bakın yüz doksan x artı A. Yani bu iki bilinmeyenden kurtulmamız lazım. Eşittir elli x artı A'nın iki katı. Ne yaptık? Fransızlarla Rus, Almanların toplamı Rusların iki katı oldu. Dağıttık arkadaşlar. yüz x artı iki a. At yüz x'i bu tarafa, doksan x kaldı. At a'yı bu tarafa, iki a'dan a çıktığı zaman a kaldı. Yani a eşittir doksan x'miş arkadaşlar. A eşittir doksan x.
Buraya kadar tamam. Yani burada katılan Rusların tek başına A doksan x, Fransızla Almanların toplamı da doksan x. Tamam mı arkadaşlar? Yani buradan sonrasını e, kısa yoldan da yapabilirsiniz. Dersiniz ki Almanlarla Fransızlar şey hepsi eşit olacağı için e, eklenen doksan x değil mi? Şöyle yapabiliriz mesela. seksen x Almanlar, yüz on x daha yüz doksan x, doksan x daha ne yapar? iki yüz seksen x. Yeni eklenenler toplam iki yüz doksan x'ti ya. Almanlarla Fransızların toplamı. Ne oldu? Başlangıçta seksen, yüz on daha yüz doksan vardı. doksan da buradan geldi. iki yüz seksen x. ikiye böl eşit olacağı için yüz kırk x. yüz kırk x. Yani ne oldu? yüz kırk x. Demek ki Almanlar yüz kırk olabilmesi için altmış x almış. Fransızlar yüz kırk olabilmesi için otuz x almış. Gördüğünüz gibi ne olmuş? Almanlar Fransızların iki katı almış arkadaşlar. Almanlar Fransızların iki katı almış. Dön geri şimdi. Bunu anladık. Almanlar Fransızların iki katı. Dön geri. Almanlar Fransızların iki katıysa bunların toplamı kaçtı arkadaşlar? Pardon, kaçtı? yüz seksen dereceydi değil mi? Şimdi Almanlar iki kat, iki K diyelim. Fransızlar K. E, toplam üç K. üç K eşittir yüz seksen olduğuna göre ne olacak? K eşittir altmış. Yani Fransızlar altmış, Almanlar iki K yüz yirmi. Neyini soruyor bir de? Farkını soruyor. yüz yirmiden de altmışı çıkardığımız zaman cevabımız altmış olacak arkadaşlar. Yani C şıkkı.